Biz Yetenekli Eller Anaokulu olarak çocukların bir birey olduğuna inanıyoruz ve özgür bireyler olarak yetiştirilmesini savunuyoruz. Bu yüzden de bütünleştirilmiş eğitim sistemini kullanıyoruz okulumuzda. Okulumuzun en büyük özelliklerinden biri de ekolojik bir okul olması. Büyük bir bahçemiz var. Bahçede çocuklar toprakla bütünleşiyor, ekip biçiyorlar, kendi domateslerini kendileri yetiştiriyorlar, topluyorlar ve kahvaltıda yiyorlar. Bu da onlara müthiş bir özgüven, işte müthiş bir inanma duygusu katıyor. Onun dışında İngilizce, yabancı dile çok önem veriyoruz. Bir sürü branş dersimiz var. Çocukların yeteneklerini geliştirmeye uygun eğitim veriyoruz. Çocuğun neye yeteneği varsa ona yönlendiriyoruz ve okul dışında desteklenmesini talep ediyoruz aileden. Bu yüzden de özel çocuklar yetiştirdiğimize inanıyoruz. Fuar çok keyifliydi, çok kalabalıktı ve gerçekten iyi markalar, alanında iyi özgün markalar buradaydı. Yani biz çok memnun kaldık. Hem gelen kitleden çok memnun kaldık hem de fuarın genel akışından çok memnun kaldık. Gayet keyifliydi. Fuara katılmayan anaokullarına özellikle seneye daha çok katılım bekliyoruz. Türkiye'de çocuk gelişimi üzerine çok fazla yenilik, çok fazla bu tarz etkinlikler olmuyor. Anaokullarından ve daha çok okuldan fuara destek bekliyoruz açıkçası. Seneye daha çok katılsınlar.